Asist Analiz ekranlarından herkese merhaba. Sinan Engin'le beraber yine bu haftada Trendyol Süper Lig'deki 3 önemli takımımızın karşılaşmasını konuşacağız ama öncesinde Sinan abi hoş geldin. Nasılsın?
Sağ ol, sen nasılsın? Hoş bulduk.
Ben de iyiyim abi, teşekkür ederim. Hızlı bir şekilde Fenerbahçe ile başlayalım istiyorum. Fenerbahçe Rize deplasmanında 3 puanı 5 golle aldı. Şaşırdın mı?
Yani şimdi maçtan önce Fenerbahçe bu maçı yani 5-0 kazanacak dersen kimse inanmazdı. Herkes Fenerbahçe Rize'de takılabilir. Göztepe'den dolayı, Göztepe maçından sonra takılabilir düşüncesindeydi. Ama Fenerbahçe bana göre müthiş bir oyun oynadı. Yani tamam, birazdan geleceğiz. Kaleci Gökhan'ın yediği golleri ayrı ama onun yanı sıra Fenerbahçe futbol takımı çok iyi top oynadı. Yani bu çok iyi top oynadığı şöyle izah edebilirsin. Şimdi biliyorsun bir futbol takımı her zaman galip duruma geçtiği zaman hep ne yapar? Geriye yaslanır. Rakip takım baskı yapardı. Ama Fenerbahçe gol attıkça baskıyı arttırdı. Hep oyunu tek kale oynadı. Yani Rizespor takımı güçlü bir takım. Çok güçlü bir Anadolu takımı olmasına rağmen Fenerbahçe ikinci yarı falan hiç direnç gösteremedi. Onun için Fenerbahçe müthiş 5 gol ve müthiş bir oyunla Rize'yi geçti diyebiliriz.
Abi soranlar da oluyor da bugün hiç kasketini takmamışsın.
Vallahi yakında bir kasket takacağım ve hediye edeceğim.
Hatta şöyle yapalım o zaman. Şimdiden izleyenlerimize de hatırlatmış olalım. İzleyenlerimize senin bir kasketini hediye etmiş olalım. Nasıl olur?
Tamam. Aynen. Her hafta bir kasket hediye edebiliriz o zaman izleyenlere.
O zaman bu kasketi kazanabilmek adına da yapacakları şey çok basit. Asist Analiz YouTube kanalına abone olmaları, bu videoyu beğenmeleri ve herhangi bir yorum bırakmaları yeterli olacak.
Aynen. Aynen öyle.
Biz de oradan her hafta bir kişiyi seçerek Sinan Engin kasketini gönderebiliriz.
Aynen.
Fred'in etkisine de bir parantez açmamız lazım ama.
Ya şimdi Fred çok iyi bir futbolcu. Ama kötü halde çekilmiyor. Kötü oynadığı zaman da çekilmiyor. Ama iyi hali çok büyük seyir zevki müthiş oluyor. Dün akşam da gecenin yıldızıydı. Hayatında ilk defa hat-trick yaptı yanılmıyorsam galiba. Müthiş oynadı. Müthiş de goller attı. Vurduğu gol oldu. Yani deyim yerindeyse Fred nereden vursa gol oldu. Yani nereden vursa gol oldu. Dolayısıyla evet, gecenin yıldızı Fred diyebiliriz dün akşam.
Bir de talihsiz başladı. 4. dakikada bir sarı kart gördü. Hatta senin de bu konuyla alakalı bir eleştirin var.
Evet.
Torreira yapınca kart çıkmıyor. Fred yapınca dakika fark etmeksizin 4. dakikada olsa hangi dakika olursa olsun çat diye sarı kart çıkıyor. Burada bir sistemin oluştu.
Şimdi bana göre çıkan kart doğru bir kart değil ve erken kart. Çünkü hakemlerimiz erken kartlar gösteriyorlar ilk kartları. Sonra ikinci kartları göstermekte korkuyorlar. Şimdi Fred'in kartının yanlış olduğunu hakem biliyor ve dolayısıyla ikinci sarı kartı gösteremedi. Neden gösteremedi? Aldatmaya yönelik hareketten dolayı normalde Fred'i oyundan atması lazım.
Ama atamadı. Çünkü ilk kartın yanlış olduğunu biliyor. Ve sonra çok erken. Şimdi Fred defans oyuncusu değil. Orada hiç bakıyorsun pozisyonda atak yok, tehlikeli pozisyon yok, hiçbir şey yok. Bir mücadelede Fred'e bir darbe geliyor, Fred de karşılığını veriyor. Onun için burada Fred'in kartı bana göre gereksiz. Yani ben bunu bir örnekleme yaptım. Şimdi Torreira'ya baktığın zaman Torreira buna benzer çok hareketler yapıyor. Ama ben Torreira'nın pek kart gördüğünü falan görmedim. Pek tanık olmadım. Yani buradan Torreira'ya hedef yapmayayım ama ben aynı pozisyonlarda Torreira bu kartları görmüyor dedim dün akşamda. Bugün de aynısını söylüyorum. Onun için yani Fred'in kartının erken olduğunu ama Torreira'nın bu kartları hiç görmediğini. Yani şimdi bakıyorsun Torreira normal olarak bir maçta normal olarak en az 3 tane 4 tane sarı kart görmesi gerekiyor. Öyle oynuyor. Oyun şekli o Torreira'nın. Ama maalesef Torreira'ya biraz hakemler daha farklı davranıyor diyebilirim.
Jose Mourinho'nun da çok fazla teknik adam ve VAR'daki teknik kadroyla alakalı eleştirileri oluyor. O zaman bu söylemlerinden yola çıkarsak da Jose Mourinho'ya hak vermek lazım.
Ben Jose Mourinho'ya hak veriyorum ama Jose Mourinho bence hakemlerle ilgili konuşmamalı. Jose Mourinho büyük teknik direktör. Büyük bir figür. Ama Jose Mourinho, hakemlerle ilgili sen yorum yapma. Çünkü senin klasında bir hoca hakemle ilgili yorum yapmaz. Yani dün akşam evet hakem kötüydü. Fenerbahçe evet hakeme rağmen kazandı. Maçı çok farklı kazandı diyebiliriz. Ama maalesef hakemlerimiz bu Futbol Federasyonu, MHK'ye, kulüplerimiz evet seçtiler, güvenmek istiyorlar. Onun için çok fazla şu an ortalık falan fazla çatırdamıyor. Çünkü takımlar kazanıyorlar. Dolayısıyla canları yanmıyor bu açıdan. Ama yarın bu hatalarda takımlar kaybederse bütün kulüplerden çok sert açıklamalar gelebilir. Ama VAR hakemleri çok önemli. Şu an Türk futbolunu VAR hakemler yönetiyor, orta hakemler değil. VAR hakemlerin direktifleriyle orta hakemler hareket ediyor.
İbrahim Hacı Osmanoğlu seçilmeden önce orta hakemin hata yapmasının normal olabileceğini söyledi ama VAR'daki yapılacak hatanın hiçbir şekilde doğru olmadığını ve bunun da çok net bir şekilde cezalandırılacağını söylemişti. Bu söyleminde ne kadar gerçekçi, ne kadar dürüst? Bu Fenerbahçe Rizespor maçından sonra bunu görebilecek miyiz?
Ya şimdi İbrahim Hacı Osmanoğlu çok dürüst, her kulübe aynı mesafede olan bir insan. Ama hakem kalmaz o zaman. O zaman hakem kalmaz. Yani her hafta VAR hakemler hata yapıyorlar ve ondan sonra cezalandırırsan hakem bulamazsın. Ne yapacaksın? Daha tecrübeli hakemleri VAR hakemi yapacaksın. Sabit VAR hakemleri oluşturacaksın ve bunları daha tecrübeli olanlardan seçeceksin. Biraz parasını arttıracaksın. Bunları VAR yapacaksın. Yani koşamayan hakemleri daha çok, testi geçemeyen hakemleri, atletik testleri geçemeyenleri VAR hakemi yapacaksın. Onun için VAR hakemin yapmış olduğu hata iyi niyetli hata değildir. Bu net.
VAR'da ya da saha içerisindeki hakemlerin yabancı olmasına karşı bir yorumun var mı? Hacı Osmanoğlu hiçbir şekilde istemiyor mesela.
İbrahim Hacı Osmanoğlu kesinlikle yabancı hakem falan istemiyor. Ona kalsa yabancı futbolcu bile gelmesin. Yani öyle o yapıda bir düşüncesi var. Onun için bu hakemleri bizim hakemlerimiz, bu hakemlerimize sahip çıkacağız. Bu hakemlerimizi destekleyeceğiz. Çünkü bu hakemlerle gideceğiz.
Evet, sezonu bu hakemlerle tamamlayacağız. Gökhan Akkan da talihsiz bir akşam yaşadı.
Aynen.
Kötü bir performans ortaya koydu. Sen neler söylemek istersin abi?
Ah İlhan Palut, ah. Sen yılların tecrübeli bir hocasısın. Senin gibi akıllı bir teknik direktör. Oradaki havayı görmüyor musun? Sevgili İlhan Palut. 2-0'da o çocuğu yangından alacaksın. 2-0 olmuş, o çocuğu yangından alacaksın. Baktın seyirci çocuğa bağırıyor 55. dakikadan itibaren. O maç o çocuk için kabusa dönüştü. Sen o çocuğu sahada nasıl tutarsın ya İlhan Hoca? Nasıl almazsın onu sen oyundan ya? Al çocuğu kurtar ya. Yazık Gökhan'a da. Şimdi Gökhan iyi kaleci mi kötü kaleci mi tartışırım. Ama arkadaş ya bir adamı satın almak öyle kolay değil ya. Yapmayın ya. Ya bir futbolcuyu, bir insanı, genç bir delikanlıyı, yani bir takım kaptanını ya bu kadar kolay mı bağlamak falan ya? Hakem şey ne o? Kaleciyi bağlamışlar. Kaleci işte Fenerbahçeliymiş. Yok kaleci Galatasaray. Ya yapmayın arkadaşlar. Bir adam istikbali için kendini bugün ateşe atar mı ya? Bu çocuk bugün Rize'de sokağa çıkamıyordur biliyor musunuz? Yapmayın. Böyle ağır yorumlar, ağır tenkitler yazık. Bir insan evladına, bir insan öyle kolay kolay satın alamazsın. Gökhan kötü kaleci diyebiliriz. Kötü oynadı diyebiliriz. Ama Gökhan maç sattı. Mahsustan goller yedi diyemeyiz. Gökhan'ın kaleciliğini teknik olarak araştırmak lazım, ona bakmak lazım. Bana göre anlatılıyor şimdi 5, 4, 6. Bu çocuk 2 sene önce, 3 sene önce iyiydi. Milli takıma da gitti. 5, 6, 4 yemiş. Her maçta yediği goller. Ya kardeşim, Rizespor'un kaleci antrenörü falan yok mu ya? Niye oynatıyorsunuz? Dün en büyük hata bana göre sevgili İlhan Palut'tadır. Gökhan'ı yangının içinde bıraktığı için.
İlhan Palut için de söylemek istersin abi. Geçen sene de Galatasaray deplasmanında 6 yemişti. Çok farklı mağlubiyetler alabiliyor büyük takımlara karşı. Büyük takım planlaması, büyük takım hazırlığı yok mu İlhan Palut için? Çünkü gelecekte iyi hoca olacak deniyordu.
Şimdi İlhan Palut'a baktım mı? İlhan Palut kendini üst seviye teknik direktör olarak görüyor olabilir. O yani sıraya koymuş olabilir kendini. Ama çalıştırdığın takımlar üst düzey takım mı? Ona bakmak lazım. Sen eğer Fenerbahçe, Galatasaray, Beşiktaş gibi takımlara üst seviye takım gibi oynarsan 6 da yersin, 5 de yersin, 4 de yersin. Üst seviye takım gibi oynamazsın. Oynamaman lazım. Dün Rizespor takımı çok açık oynadı.
Yani Fenerbahçe ile başa baş oynamaya çalıştı. Ne oldu sonra? Golleri yedi, golleri yedi, demolize oldu. Ondan sonra çıkamadı, toparlayamadı. Öne gidemedi. Onun için yani bunları tartışalım. Teknik olarak İlhan Palut'un hatalarına bakmak lazım. Evet, dün İlhan Palut teknik olarak da hata yapmıştır. Ama Fenerbahçe'nin galibiyetini dün akşam ne İlhan Palut'a ne kaleci Gökhan'a yıkamayız. Fenerbahçe dün Mourinho'nun aynı yıllar evvel 15 sene önceki Chelsea'deki takımı gibiydi. Yani %75'e %25 hatırlar mısın? Chelsea %70'e %25 oynuyordu. Abramovich'in döneminde. Mourinho teknik direktör boğuyordu, çıkamıyordu. O İngiliz takımları çıkamıyordu. Onun için dün akşam Mourinho'nun takımını öyle gördüm. Mourinho'nun tabii teknik olarak birazdan geleceğiz, yanlışları var. Bana göre teknik olarak yanlışları var. Bazı oyuncuları kenara atıyor. Bazı oyuncuları küstürüyor. Formdan uzak tutuyor. Onları daha sıcak tutması lazım. Daha hazır tutması lazım. Tadiç de çok ısrar ediyor sağ tarafta. Szymański de aynı şekilde 5 tane Szymański olsa oynatırım diyor. Ben aynı kanaatte değilim. Daha şimdi maçlar yumuşak geçiyor. Yarın tempolar artacak. Yani Szymański orta sahadaki o tempoyu falan kaldıramaz. Tadiç sağ taraftan hiç gidemiyor. Yavaş oynuyor. Oraya muhtemelen ya Cengiz Ünder'i ya İrfan Can'ı monte etmesi lazım. Saint-Maximin'e baktığım zaman dün fena değildi. Çok iyi oynamadı. Dzeko bana göre yine çok iyiydi. Ya sevgili Mourinho, sen bu El Nesri'yi birinci sıraya yazdın. Bu El Nesri'yi ne zaman oynatacaksın sen baştan? Ne bekliyorsun? Dün hala 3-0 olmuş. Bekliyorsun hala El Nesri'yi oyuna sokmayı bekliyorsun falan. Ondan sonra sokuyorsun oyuna. El Nesri'yi bir ısındır artık başla. El Nesri evet iyi futbolcu. Ama ben burada geçen gün ne dedim? İkisi de aynı ayarda dedim. Fizik olarak aynı tip oyuncu dedim. O biraz daha genç. Ama her zaman Dzeko daha usta golcüdür. Dzeko El Nesri'den daha iyi golcüdür. Ama El Nesri evet daha atletik olabilir ona göre. Ama birisi gol için yaratılmış bir oyuncu. Edin Dzeko. Onun için muhtemelen Edin Dzeko'dan vazgeçmeyecektir Mourinho. Belki yeri gelecek çift santrafor oynatacak onları. İçeride belki de 4-4-2 başlayacak. Bunları da deneyecek. Mourinho'nun bir bildiği vardır ama dün akşam Fenerbahçe müthiş bir galibiyet aldı diyebiliriz. En azından taraftarına bir güven verdi. Ha, acaba o sene bu sene mi dedirtti Mourinho. Dün akşam Mourinho o sene bu sene mi dedirtti.
Şimdi Fenerbahçe iç sahada Alanyaspor'u konuk edecek. Daha sonrasında Kasımpaşa'ya gidecek. Akabinde ise Galatasaray'ı evinde konuk ediyor. Yani 2'de 2 yapıp Galatasaray karşısına çıkar mı? Görüntü nedir?
Çıkar. Alanya maçını Fenerbahçe çok farklı kazanır içeride. Çok farklı kazanır. Gol şov olur.
İçeride gol şov olur.
Fatih Tekke cevap veremez mi?
Gücü yetmez. Yani Alanyaspor'un gücü yetmez. Muhtemelen de çift santrforla da başlayabilir. Dzeko, El Nesri ikilisiyle Alanyaspor maçına da başlayacaktır muhtemelen.
Aslında Göztepe maçında bir yaptığının bir benzerini bu mücadelede yapabilir demek istiyorsun anladığım kadarıyla.
Aynı şekilde ama bana göre Lille maçının son 15 dakikası gibi olabilir. Hatırlarsın Cenk Tosun, El Nesri, Dzeko. Bunları çok göreceğiz. Bu üçlüyü çok sahada göreceğiz. Ama Alanya maçında gol olur yağar Fenerbahçe. Unutma bunu.
Vallahi merakla bekliyorum. Sen böyle söyleyince daha da bir heyecanlandım açıkçası abi.
Ama ben sana söylesem çıkıyor biliyorsun.
Evet.
İshal ishal dedim sana oynar dedim değil mi hatırlarsan ha?
Galatasaray bölümünde detaylı konuşacağız zaten bunu.
Aynen yani.
Tespitlerin 10 numaraydı. Fenerbahçe için eklemek istediğim bir şey yoksa
Yok, sadece şunu söylüyorum. Mourinho'nun bir an evvel doğru 11'i yavaş yavaş bulması lazım. Ama şu 11'i doğru olduğunu düşünmüyorum.
ilerleyen haftalarda kadroda artık netlik kazanacak.
Göreceğiz.
Onu da hep beraber göreceğiz. Fenerbahçe bölümünü noktalıyoruz ve Galatasaray'a geçiş yapıyoruz. Galatasaray Young Boys karşısında 3-2'lik bir mağlubiyet aldı abi. Bugün de Young Boys'ta rövanş maçına çıkacak Galatasaray. Sence turu atlayabilecek mi?
Galatasaray bu akşam turu atlar. Galatasaray zaten bu turu atlayamazsa, eğer Galatasaray Şampiyonlar Ligi'ne falan kalamazsa Okan Buruk'un işi çok zor. Okan Buruk'u yemek için bekleyen piranalar var. Yönetimin içinde değişik bir grup var. Erden Timur'un medyacıları var. İşi karıştırıyorlar Erden Timur'dan dolayı. Erden Timur'u yiyenler var. Şimdi Okan Buruk'u da yemeye çalışacaklardır. Kesinlikle ben sana söyleyeyim. Onun için Galatasaray'ın kimyasını biliyorsun. Süper Kupa'da Beşiktaş bozdu. Yani fiyakasını bozdu diyebiliriz Beşiktaş. O karizmayı orada çizdirdi Galatasaray. Kimse beklemiyordu. Geçen senenin şampiyonu, şahane takım, Manchester'lara kök söktüren bilmem ne falan filan. Galatasaray bir anda Beşiktaş beşlik yaptı. Bir anda ne oldu? Galatasaray'ın kimyasını bozdu. Onun için Galatasaray eğer Şampiyonlar Ligi'ne kalamazsa Okan Buruk tartışılır. İçeride Trendyol Süper Lig'de eğer alacağı içeride bir mağlubiyet, bir galibiyet, beraberlik homurdanmalar başlar. Ha doğru mu? Değil. Onun için diyorum ki Okan Buruk'un çok dikkatli olması lazım. Aman Okan Buruk, ne yap ne et, Şampiyonlar Ligi'ne kal.
Biri de Şampiyonlar Ligi'nin getirisi de çok yüksek oluyor abi.
30 küsür milyon euro para alacak.
Şimdi gruplara kalamadığın takdirde yüksek yaptığın
7-8 tabii.
yüksek bonservisli transferlerin de açıkçası boşa çıkmış olacak.
Bütün planlar o. Aynen.
Sara'ya, Jelert'e ikisine toplamda 25-30 milyon euro para vermiş oldun.
Aynen. Aynen, aynen, aynen.
Şampiyonlar Ligi'ne güvenerekten. Peki Galatasaray taraftarı Muslera'ya güveniyor mu sence?
Ya Muslera dediğin adam Galatasaray'ın bu zamana kadar şampiyonluklarındaki en büyük payı.
Geçmişte evet, kabul.
Bir numara. Muslera Galatasaray'ın her zaman bir numarasıdır. En önemli oyuncusudur. Galatasaray evet son maçta kötü oynadı.
Fark etmez. Muslera bu maçta da çıkar, kendini affettirir.
Peki Muslera'nın bu sezon son senesi mi olması lazım sence? Yeni bir arayışa Galatasaray'da mı oynar?
Bence Muslera daha oynar. Galatasaray'da oynar. Galatasaray'dan başka takımda oynamaz.
Ülkesine bırakmaz diyorsun.
Aynen.
Peki Batshuayi de iyi bir grafik yakaladı. Fenerbahçe'deki serüvenini burada da devam ettiriyor. Icardi'yi kesebilir mi yoksa bir çift forvet mi görürüz? Okan Hoca'nın düşüncesi ne olur?
Batshuayi Icardi'yi kesemez. Çift forvet görme şansımız yüksek. Şu an Batshuayi attığı gollere de inanmıyor. Yani kendisi de inanamıyor. Ben neymişim falan diyor. Batshuayi Beşiktaş'ta, Fener'de bunların daha kolaylarını kaçırdı. Altı paslardan falan. Ama bugün bakıyorsun Batshuayi müthiş başladı. Nereden vursan gol olan bir Batshuayi var. Icardi'yi asla kesemez. İkinci santrafor olarak oyuna girer. Ya da iki santrafor Okan Buruk içeride aynı En-Nesyri Dzeko gibi Batshuayi Icardi ikilisi yapabilir. Icardi'siz sahaya asla çıkmaz Okan Buruk.
Barış Alper Yılmaz için ishal ishal de olsa oynatırım dedin abi. Okan Buruk da belki de senin sözünü duydu ve gerçekten de bir şekilde maçı yetiştirdiler ve Barış Alper Yılmaz ilk 11'de o mücadeleye çıktı. Tespitin için tebrik ediyorum seni abi.
Şimdi çok kuvvetli bir çocuk. Kendine çok iyi bakan bir çocuk. Herhalde bir ishali oldu o gün. Ondan dolayı biraz hafif yıprandı ama genç olduğu için, bünyesi de kuvvetli olduğu için atlattı. Evet, dediğim gibi o çocuğa ishal misal vız gelir. Oynar.
Evet, bu sene de yine Galatasaray'ın en önemli isimlerinden birisi olacak.
Aynen öyle.
Jelert'in performansını beğendin mi? Yani bir Sacha Boey etkisi insanlar bekliyor elbette ama
Çok beğenmedim. Asla çok üst düzey oyuncu değil.
9 milyon euro yatırım yapmaya değer miydi?
Ben o parayı vermem ona. Bana göre üst düzey oyuncu değil. Normal bir sağ bek.
Maksimum kaç ödenmeliydi sence?
Asla asla bir Sacha Boey falan ondan yaratamazsın. Asla ona benzetemezsin. 2-3 milyon euroluk bir oyuncu bana göre bonservis olarak.
Scout ekibinin beğendiği, Okan Buruk'un da daha sonrasında izleyip onay verdiği bir isimdi ama 9 milyon euro.
Rakam çok yüksek. Bana göre rakam çok. O da yüksek, Sara da yüksek.
Sara'da 18 milyon euro artı
Sara da o paranın oyuncusu değil. Bana göre Sara da Galatasaray kazık yemiştir. Sara transferinde Galatasaray kazık yemiştir. Net söylüyorum.
bu yorum için biraz erken değil mi?
Kerem Demirbay ondan daha iyi futbolcu. Burada da üstüne basa basa söylüyorum. Kerem Demirbay Sara'dan daha iyi futbolcu.
Sara için bu yorum peki erken değil mi?
Erken olabilir. Bu benim görüşüm ama Kerem Demirbay'ın geçen sene yaptıklarını görüyoruz. Kerem Demirbay kenara atılacak da bir oyuncu değil ayrıca.
O da artık bundan sonraki süreçte sonradan oyuna girecek gibi duruyor.
Ben zannetmiyorum yine Kerem Demirbay formayı alacak.
Sara'yı 18 milyon euronun altında ezilecek o zaman Sara.
Bilemiyorum artık Sara'ya nerede ezileceğini ama Kerem Demirbay bu takımda oynar diyorum.
Galatasaray sol bek transferini açıklayacaktı abi. Biraz ertelendi galiba.
Muhtemelen bu hafta sonuna doğru açıklarlar. Galatasaray bir sol bekle anlaştı.
Bir veya iki tane daha oyuncu alacak Galatasaray. Aynı şekilde Fenerbahçe çok önemli bir orta saha oyuncuyla anlaştı. En yakın zamanda Fenerbahçe onu da açıklayacak. Beşiktaş'ın da biliyorsun transferleri geldi. Bir tane daha geldi, bir stoperi geldi.
Evet.
Daha da gelecek. Bir tane daha belki kanat oyuncusu. Dolayısıyla yani tam gaz transferler devam ediyor diyebiliriz.
Kerem Aktürkoğlu'ndan kaptanlık pazubandı alındı. Şimdi Kerem'in gitme ihtimali kadar kalma ihtimali de var. Kalma ihtimalindeki senaryoyu düşündüğümüzde sezon genelindeki performansına da etki etmez mi bu durum?
Şimdi Kerem Aktürkoğlu futbolcu olarak baktım mı iyi futbolcu bana göre. Galatasaray takımında da oynar mı? Oynar. Ama karakter olarak bilmiyorum. Takımdaki davranışlarını bilmiyorum. Niye takımdan dışlandı? Neden kaptanlığı alındı? Davranışlarında ne var? Karakterinde bir sıkıntı var. Onu bilmiyorum ama ben futbolcu olarak Kerem Aktürkoğlu'nu takımda tutarım ama takımın içinde bir huzursuzluk yaratıyorsa Kerem Aktürkoğlu, o zaman Kerem Aktürkoğlu'nu göndermek lazım. Ama ben bilmiyorum ne yaşadığını, karakterinin ne olduğunu bilmiyorum, ne yaptığını bilmiyorum ama onun için ben söylüyorum şuradan, ben Kerem Aktürkoğlu'nu futbolcu olarak sahada tutarım.
Ağzına sağlık abi. Galatasaray defterini de kapatıyoruz ve Beşiktaş'a geçiş yapıyoruz. Beşiktaş bu haftayı bay geçti. Süper Lig'de mücadeleye çıkmadı ancak en son oynadığı Lugano maçını izledik. 3-3 bitti. Perşembe günü de rövanşı var. Tüpraş Stadyumunda Beşiktaş turu atlayabilecek mi? O izlenimi sana verdiler mi?
Beşiktaş Lugano maçını farklı kazanır. Beşiktaş'ın Lugano maçını kaybetmesi, turu kaybetmesi dünya futbolunda bir sürpriz olur bana göre. Rafa Silva şovu olabilir Perşembe günü. Kapalı bir Lugano savunması olacak ama Rafa Silva burayı çözecektir. Şu an tartışmasız Türkiye'nin şu ana kadar gelen en iyi transferi, yani bu sezon Rafa Silva'dır. Tartışmasız. Yani şu an Rafa Silva herkesin göz bebeği. Bütün takımlar şu an Rafa Silva'yı imrenerek falan seyrediyor. Rafa Silva müthiş bir futbolcu. Bu sezon en az 20 tane falan burada da gol atar bir orta saha oyuncusu olarak.
Kısa vadede bize güzel şeyler izletti. Peki uzun vadede Galatasaray'daki bir Sneijder, Fenerbahçe'deki bir Alex etkisi kadar etkiyi gösterebilecek mi bize uzun vadede?
Şimdi Sneijder o kadar büyük etki göstermedi. Alex gösterdi diyebilirim. Hacı Alex onlar diyebilirim. Ama Rafa Silva ne etki gösterir bilemem. Ama şu an çok iyi futbolcu olduğunu ve çok iyi transfer olduğunu herkese gösterdi diyebiliriz. Önemli olan performansı. Yani bu bir takım oyunu.
Tabii ki Rafa'nın performansını da takım arkadaşları yukarıya çekecektir.
Aynen. Aynen öyle.
O zaman Lugano'ya hiç şans tanımıyoruz. Öyle mi?
Ben Beşiktaş farklı kazanır diyorum. Bak kaybetmesi diyorum sana. Beşiktaş'ın bu turu kaybetmesi bir futbol sürprizi olabilir. Yani 7-8 tane 10 tane falan pozisyon kaçar. Anladın mı?
Evet.
<laughs> Ondan sonra yani bu top girmez falan öyle olur. Yani o bir sürpriz olur.
Bir futbol sürprizi olması.
O da öyle bir şey olmayacağını düşünüyorum.
Evet, bir futbol sürprizinin yaşanmasını bekleyeceğiz öyle bir durumda.
Aynen.
Emirhan lig mücadelesinde sol bekte oynamıştı. Şimdi stoperde oynadı. Stoper bölgesine de bir takviye geldi. Omar Colley gitmeden Uduokhai hamlesi geldi.
Evet.
Emirhan için ne düşünüyorsun abi?
Şimdi iyi futbolcu, yetenekli futbolcu. Biraz zaman tanımak lazım Emirhan'a. Çünkü Emirhan Yani daha genç oyuncu yani Sara falan gibi değil yani. Bu genç bir oyuncu. Dolayısıyla Necip büyük kayıp.
Ona da geleceğim.
Necip'in çapraz bağları kopması. Çok geçmiş olsun buradan Necip'e. Büyük kayıp. Takımın jokeriydi. Tak yarın stoperde bir sıkıntı olurdu. Necip'i stopere koyardın. Orta sahaya koyarsın, sağ bek koyarsın, her yere koyarsın. Onun için yani Necip bana göre büyük kayıp.
Zaten evet 2-3 farklı, en az 2-3 farklı mevki yedeklemesinden dolayı Necip'in eksikliğini ilerleyen dönemlerde özellikle Kasım Aralık'ta daha çok hissedecek abi, değil mi?
Evet.
O Avrupa Maratonu, Türkiye Kupası, lig derken
Tabii 3 gol var. Dediğim gibi Necip her yere lazım bir oyuncuydu. Her takıma lazım bir oyuncuydu. Beşiktaş için çok önemli bir kayıp diyebilirim.
Antalyaspor'dan 2 gol yedi, Lugano'dan 3 gol yedi. Beşiktaş son 2 mücadelede 5 gol yedi. Aslında ki sezona başlarken Galatasaray maçında gol yememişti. Evet. Ligin ilk maçı Samsun'da gol yememişti. Yani siyahla beyaz kadar bambaşka iki mücadele gördük. Beşiktaş savunma zafiyeti yaşıyor mu?
Van Bronckhorst'un yapacağı tek şey var. Takım savunmasını düzeltecek. Yani bekler kötü olabilir. Yani Masuaku'nun oradan falan filan ayrı ama ön tarafta sıkıntı var. Önden adam çok rahat geliyor. Beşiktaş'ın en büyük sıkıntısı takım savunmasını iyi yapamıyor Beşiktaş. Hücumu çok iyi ama takım savunmasını iyi yapamıyor. Onun için sol tarafta evet sıkıntısı var ama benim daha çok önemsediğim şey takım savunması. Çünkü hücum biliyorsun hücumda başlar savunma.
Evet.
Dolayısıyla takım savunmasını arttırması lazım. Daha kontrollü oynaması lazım. Masuaku'nun da ilk işinin savunma olduğunu bilmesi lazım. Hep topu öne doğru oynamak istiyor, hep önde gitmek istiyor. Hayır, önce takım savunmasını, kademeyi, bunları iyi ayarlaması lazım.
Orta sahada Gedson El Musrati ikilisini beğeniyor musun abi?
Müthiş. Gedson Türkiye'nin en iyi orta sahası. Şu an Fred'le beraber, yani bu maçı sayarsan Fred'le beraber Türkiye'nin en iyi orta sahası. Bana göre Gedson Fernandes şu an tartışmasız Türkiye'nin en iyi çift yönlü orta sahası.
Peki Gedson'un yanında El Musrati'yi yakıştırıyor musun?
Yani Musrati çok üst düzey bir oyuncu olarak şu an performansını ben hala istediği seviyeye getirdiğini zannetmiyorum. Ama Gedson herkesin açığını kapatıyor. Bakın bir orta saha oyuncusunun iki yönlü olması çok önemli. İşte Gedson Fernandes bunu çok iyi yapıyor.
Geçen sezon çok fazla bunu görememiştik. Sebebi de belki de 5 tane teknik direktörün değişmesiydi.
Aynen.
Bu sene Van Bronckhorst'un da bireysel anlamda dokunduğu oyunculardan birisi sanırım.
Bir de takımda Immobile'nin falan onların da gelmesi, Rafa'nın da gelmesi falan takımın şeyini değiştirdi, çevresini değiştirdi.
Evet, kadro kalitesinin artmış olması da Beşiktaş'ı iyiden iyiye yukarıya çekti.
Aynen.
Hem takım bazlı hem de oyuncu bazlı olarak.
Aynen öyle.
Beşiktaş'ta eklemek istediğim bir konu var mı abi? Yok.
Vallahi Beşiktaş'ta yok. Beşiktaş ben iyi gidiyor şu an. İstim üstünde ama ben bu sene Beşiktaş'ın bu sene yarışın içinde sonuna kadar olacağını düşünüyorum.
Bakalım onu da hep beraber ilerleyen haftalarda göreceğiz abi.
Aynen.
Ağzına sağlık. Çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim. Asist Analiz YouTube kanalına dediğim gibi üye olun, abone olun. Şapka vereceğim.
Yorumlarınızı, beğenilerinizi ve abone olmalarınızı bekliyoruz diyelim. Haftaya yeniden görüşürüz. Hoşça kalın.